Hepinize günaydın. Yeni bir videoda sizleri selamlıyorum. Bugün günlerden pazar. Gece eşim gidiyor 12.30 otobüsüyle. Sabah da 6'da İzmir'den uçuşu var Diyarbakır'a. Şimdi birazdan annemlerle kahvaltıya geçiyoruz. Avluya gideceğiz bu sefer. Çok fazla uzaklara gitmeyeceğiz. Havada hafiften bir rüzgarlı çünkü. Şimdi artık tamamen hazırız. Eşimi bekliyoruz İnci ile. Sonrasında annemlerin oraya gideceğiz. Arabayı orada bırakıp annemlerin arabasıyla devam edeceğiz. Ya da bilmiyorum, belki de bizim arabayla da gideriz. Çünkü anneannem de var. O detayı unutmuştuk. Şimdi bakalım bir pazar gününü birlikte geçirelim. Hepinize iyi seyirler. Abone olup yorum atmayı da unutmayalım. Haydi bakalım gidiyoruz. Sen ne yapıyorsun? Bu İnci'nin üstündeki tulumu da benim bebeklik tulumum. 6-12 aymış. Çünkü İnci ile aylarımız aslında tutmuyor. Ben kış doğumluyum, İnci yaz doğumlu. Yani böyle bir ay sonra artık olmayacakmış. Ben de bugün onu giydirdim. Biraz boyu hafiften kısa geliyor oturunca, o yüzden uzun çorap giydirdim dize kadar. Açılınca üşümesin diye. İnci böyle sürekli yürüyor artık. Emeklemeyi resmen bırakıyor yavaş yavaş. Her yere yürümek istiyor. Gel İnci. İnci gel. İnci. Ah Niloya, ah Niloya gel. Hadi gel gidiyoruz. İnci gel gidiyoruz. Böyle gördüğünüz gibi evin içinde yürüyen bir şey var. Ay. Hadi gidiyoruz dedeye. Dedeye gidiyoruz. Oley, oley. İnci'nin bütün oyuncaklarını bu odaya aldım. Gelip gelip burada kendisi oynuyor. Salonu artık çok fazla dağıtmasın diye. Ama yine de tabii biraz biraz taşıyor içeriye bulduklarını da. Şimdi bakalım gidiyoruz artık. Ve artık evden çıkabildik. İnci Hanım burada. Babamlar da iniyorlarmış aşağıya ama muhtemelen iki araba gideceğiz. Çünkü anneannem de var dediğim gibi. Babamların arka koltukta İnci'nin çünkü puseti duruyor. Sığamayız diye düşünüyorum. Şimdi bakalım artık gidiyoruz. Çok da acıktık. İnci'nin de uykusu geldi yavaştan. Çünkü 11 civarında uyuyor İnci de. Saat de şu anda 10'u biraz geçiyor. Artık uyumak istiyor o da. Hemen yedireceğiz bir şeyler, sonra orada uyuturuz muhtemelen. Hadi gel gidelim.
O kim ki? İnci Hanım simitçi.
Evet. Özel bakalım ne yapacaksın diye yani.
Kahvaltımız geldi.
<laughs> Bakmadan aldım.
Diyeceğim ister misin kızım?
Tamam mı senin peynir işin? Pazar ya?
Benim tamam anne. Yok yeter bana ya.
Al oğlum. Evet kızım. Çok güzel değil mi burası? Tam senlik koşturmalık, oynamalık.
Salatalığı da elinde. İnci hazır mısın?
Hazır mısın İnci?
Bak şimdi orada ne var?
Bak bak ne var burada bak.
İnci.
Bak.
Bak İnci.
Bak burada ne var bak. Ne var kızım orada? Ne var? Ne var orada kızım? He?
Park.
Binecek misin salıncaklara?
Aa.
He? He?
<laughs>
Evet kızım. Evet kızım. Gidelim mi buradan? Gidelim mi? Binecek misin?
Aa.
He?
Aa.
Binecek mi kızım?
<laughs>
Binelim mi? He? Kadın da takım heyecanlı. Çek çek bakayım diyor ki bak yandaki kadın aynı ayakkabı.
Aa evet. <laughs> Ben de alayım bari aynısından. Tamam. Hadi hop hop hop.
İnci. Hadi zıpla. Hadi. Hadi. Hop hop hop. Gel. Burası daha bize göre değil gel. Nasıl zıplıyor abiler bakalım gel biz onlara. Bak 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 ablaya. Bak ablaya. Nasıl zıplıyor?
Hepinize merhaba. Aslında çok hastaydım 2 günden beri. Bugün de devam ediyor. O yüzden çok fazla bir şey çekmek istemedim. Halsizdim çünkü. Ama biraz önce hasta da olsam yerimde duramayan ben Gamze'ye geldik. İnci ile beraber. İşe gitmiyorum. Annemin de hastanede işleri vardı. Oraya gittiler. Biz de arada şimdi saat 11.30. Şimdi girdik daha Gamze'lere. Gamze de bayağıdan beri İnci'yi gene ya bayağıdır dedim 2 gündür falan görmüyordu herhalde. Şimdi buraya öncelikle getirip göstereceğim size hallerini.
İnci yürüyerek girdi yengenin evine.
Bak anne ne yaptı? Evet. Gerçekten kollarını açtı ve geldi.
Evet, arabadan özellikle indi ve yürüdü apartmana kadar.
Sen nasıl sarıldın yengeye? Gel. İnci gel bana.
Bütün kırabileceği şeyleri kaldırmış gözü. <laughs> Aa, evet.
Evet, ama o daha tehlikeli şeyler bulmayı tercih etti. Hayır dedi şey.
Pat oldu, pat oldu İnci.
Gel tatlım hayır.
Oyuncaklarını da getirdik. Bakalım şimdi onu ayarlayacağız.
Bak.
Biz de kahvemizi içeceğiz.
Oh, bu sefer sana filtre kahve demleyeceğim.
Evet.
Onun tadına bak diye.
Ben içmedim kahvede.
Tamam.
Bunu dayımız aldı bu arabayı doğum günü hediyesi. Ama İnci'nin favori oyuncağı resmi.
Çok oynuyormuş.
O kadar seviyor ki oynamayı.
Evet, ne güzel denk gelmiş valla.
Aa İnci.
Televizyon ya.
Kız gökkuşağı olmuşsun bugün.
İnci. Çok yakışmış.
Patiklerimiz misafir patiye.
Allah'ım lütfen.
<laughs> Allah.
Düşüşü de çok.
İşte kahvelerimiz oluyor.
Evet, şimdi kahve keyfi yapacağız.
Soda limon. Bunu içtikten sonra da filtre kahve içeceğiz. Aa, nereye geldin?
Çıkmadı. Sen neredesin İnci?
Nereye gidiyorsun? İncik. Ah, istiyor musun çubuk kraker vereyim bir tane daha? Ay, iç ağzından çıkardı ya.
Neyi?
<laughs> Çubuk krakeri saklıyormuş ağzında. Şimdi İnci'yi uyuttuk.
Evet.
Ojesiz olur mu? Olmaz.
Kızlar buluşunca ne yapar adlı çalışmamız.
<laughs> Oje sürer. Şu lokumlardan var ya, bayılarak yedim, şunlara bakar mı? O ne kadar güzel çekiyor telefonum.
Misafirler. Misafirler sağ olsun.
Şuna bakın.
Bak bundan da alın. Gratis'e giden olursa ya da linkini bırak aşağı.
Dur bir dakika, odaklayamadım. Heh, şu.
Bunun ablam size linkini bıraksın. Bakın şimdi. Şunları çıkardı zaten. Parmağınızı sokuyorsunuz. Fıç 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 fıç.
Ben de geçen aldım bir tane ama şey güzel değildi.
Bak. Çıkardı bile.
Oo, o ne kadar güzel çıkartıyor hemen.
Sadece hemen şöyle iki tane tur döndürüyorum.
Ha, evet.
Bitti.
Güzel oldu vallahi, hemen çıkarıyor.
Tavsiye ediyorum gratisin.
Bellerinin çoğu şey güzel zaten.
Evet.
Şimdi hangi rengi süreceğimi düşünüyorum bakalım.
Evet. O benim tırnağımdakinden.
Ha. Azıcık koyu renk gibi süresim var ama karar veremedim.
Geç bakalım.
O ne? O nasıl renk?
Kahve tonları. Kırmızı var. Bu mat.
Kırmızı yeni sürdüm.
Güzel değil. Yanlış almışım.
Bir de kahveli mi sürsem? Ay şunlar var ya.
Şu gri bak.
Ben bunları ilk keşfettiğimde şu griymiş.
Bu gri.
Üniversite okuyordum. 6 liraya falan alıyordum herhalde.
Seninle Alanya'dan alıyorduk, hatırlıyor musun?
Aynen. Öğrenciyken şu anda kaç? 18 lira mı? Öyle bir şey olmuş.
Çok.
İnanılmaz pahalı ya valla.
Onun yerine bunu alın. Kurutucu. Avon'un.
Aa, Avon'un mu? Bu da bundan deneyelim o zaman.
Çok aşırı hızlı kurutuyor. 10 saniyede.
Fast yazıyor. Şimdi biz bakım zamanı. Bununla kapanış yapayım şu kısmı.
Evet.
Fışık, fışık, fışık.
Aynen.
Orada oynuyor ya. Kendi odasında oynamıyor. Şöyle 2 yaşından sonra anlayacak o da. Mesela işte o zaman şey yapacak, soracak. Diyecek ki böyle oyalanıyor, yavaş yavaş şeyleri ama şu an anlamıyor.
Bırak desem de anlamıyor. Bak bunları yapmadı ama. Televizyonu oraya koydum, bir şey.
Geldim cici cici dedim, yapmadı.
<laughs> Canım. Günaydın anneciğim. Ne oldu? Ne oldu bir tanem, uyandın mı sen? <laughs> Neden attın emziğini? Neden attın? Ay, hadi gidelim hazırlanalım. Dışarı çıkacağız minnoş. İnci nereye gidiyorsun?
Mağaza sorumlusu. İyi, bu oyuncakları buraya kim koymuş? Buldum.
Heyecana bak.
Özgürlüğe kavuştu. Hayır.
Anneciğim hayır. Bizim de var ama onlardan. Gel.
İnci bye bye. Bye bye İnci. Görüşürüz. İnci annenle nereye gidiyorsun?
Ay bebek arabası.
Ay, <laughs> araba unutuldu. Biraz ebebek alışverişi yaptı. İnci her yeri talan ediyor.
Gel. Hadi gel gidiyoruz.
Ama asla emeklemiyor. Hep ayakta böyle. Aferin İnci'ye.
Hadi kalk ayağa, ayağa kalk.
<laughs> Oh, kolay geldi. Yorulmuştur da.
Yoruldukça atıyor kendini. Biraz önce şimdi AVM'ye geldik. İnci yandıktan sonra akşam yemeğimizi burada yiyeceğiz. Burak'ı bekliyoruz.
Havuzdan.
Ebebekten de bir şeyler aldım İnci. İhtiyaçları vardı.
Oyalandık biraz.
Evet şimdi bakalım yavaş yavaş geziyoruz. Burak'ı bekliyoruz.
İnci özgürce koşuyor her yerde.
Aynen çok özgür.
Evet. <laughs> Bay bay yapayım.
AVM rahat o yüzden.
Evet. Burak arıyor. Neden bu kadar düşüyor?
<laughs>
Bence önünü göremiyor şu an.
Ya da montu ağır geliyor. <laughs> Gel. Evet araba.
Araba. Aa, İnci kedi geliyor. İnci kedi geliyor.
Pazar gününden başladı. Böyle bayağı aslında uzun süren bir video çekimi olmuş, vlog çekimi oldu. Yani bu bir hafta içerisinde çok ağır bir nezle geçirdim. Hala devam ediyor aslında. Şu anda böyle boğazımda gıcık gibi, yani öksürük yapan bir his var. Burnum arada inanılmaz akıyor, arada inanılmaz tıkanıyor. Böyle 3 gün gerçekten işe de gidemedim. Çok kötüydüm, yattım hep. Hapşuruk bir yandan, gözlerim akıyor. Yani pazartesi gününe çok güzel bir hastalıkla uyandım. Bugün bir tık daha iyiyim. İşte doktora gittim, antibiyotiğe falan başladık. Yani öyle atlattım şu anda bu hastalığı. Daha da atlatıyorum. Yani eşim gitti pazar günü gecesi. Onu geçirdik, onu uğurladık. Yaklaşık artık bir ayımız kalmış oldu Diyarbakır'da. Yani öyle yani güzel ve dolu dolu geçmiş aslında. Yani hastaymışım ama gezmemden de eksik kalmamışım resmen. İnci artık ilk adımlarını babamızın gelmesiyle beraber hızlandırdı. Evde falan asla emeklemiyor. Sürekli yürüyor. Dışarıda da öyle ve inatla el tutmak istemiyor. Kendisi özgür bir birey olarak yürümek istiyor. Hareketli bir döneme girdik yani anlayacağınız herkes İnci'nin peşinde olduğu bir dönemdeyiz şu anda. Ama çok güzel yani bu da apayrı bir dönemmiş. İnci yani tam aslında 13. ayında tam olarak yürümeye başlamış oldum. Yani bence ideal herhalde diye düşünüyorum, bilmiyorum. Şimdi İnci uyuyor. Ben de orada hemen kapanış yapacağım. Bu videoyu da sizler için pazar günü yetiştirmeye çalışacağım. Umarım yetişir. Ve keyif alarak izlersiniz bu videoyu da. Abone olup yorum atmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Instagram'dan da anlık olarak paylaşımlarımdan haberdar olmak için takip edebilirsiniz. İncinin.annesi. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda ve içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.